Evet, yeni ürünümüz süzgecimiz. Aynı zamanda kırılmaz ve ölçü özelliği var. Ölçü kabı olarak da kullanılabilir. Ürünlerimiz normal bu şekilde baklagillerimizi ıslattıktan sonra tekrardan süzebiliriz. Makarnamızı süzebiliriz. Her türlü süzgeç görevini görür. Ürün şu şekilde yuvasına yerleştirdikten sonra, evet, yerleştikten sonra hava aldırmıyor. Yani yandan sudan su kaçırmıyor. Sadece buralardan kaçırıyor. Ve ürünün en büyük özelliği de kırılmama özelliği de şu şekilde. Herhangi bir kırılma yok. Herhangi bir kırılma yok. Tamam.